Sayısının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bölüklere ayırarak okuyorduk. Zaten bölüklere ayrılmış şekilde verilmiş. İlk bölümümüz birler bölüğü, binler bölüğü ve milyonlar bölüğü. Yani ilk grubu 30 milyon diye okuyacağız. 30 milyon, 30 bin, 3. Şıklara bakıyoruz. C şıkkında 30 milyon, 30 bin, 3 cevabını görüyoruz. Cevabımız C şıkkı. Okunuşu 128 milyon 146 olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Sayıları okurken önce bölükleri oluşturacak şekilde çizgiler çekerek bir şablon oluşturuyoruz. Daha sonra verilenleri yerine yazıyoruz. Bakın buradaki bölüğümüz milyonlar bölüğü, yani milyona kadar olan kısmı buraya yazacağız. Bakıyorum şuraya 128 milyon, yani buraya 128 gelecek. Ardından buraya binle alakalı kısım gelecek. Sorunun devamını okuduğumuzda binle alakalı bir şey olmadığını görüyoruz. Demek ki buraya 0 gelecek. Ondan sonraki bölükte, yani birler bölümüne de 146 gelecekmiş. Buraya da 146 yazıyoruz. Sorumuzun cevabı 128, 3, 0 ve 146 olacak. Şıklara bakıyorum. B şıkkı doğru. Verilen sayıdaki bir rakamının basamak değeri kaçtır diyor. Hemen bir rakamını bulalım. Şurada yer alıyor. Basamak isimlerini hatırlarsanız basamak isimleri basamağın değerini bulmamızda bize yardımcı oluyordu. En baştan başlayalım. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Bakın aradığımız 1, on binler basamağındaymış. Yani 1 çarpı 10.000 yazıyoruz. Bu da ne eşittir zaten? 10.000'e eşittir. Cevabımız 10.000 oluyor. İkinci çözüm yöntemi, burada 1'i gördükten sonra arkada kalan bütün sayıları sıfıra dönüştürürseniz de yine size cevabı verecektir. Binler bölü 18, milyonlar bölü 27 ve birler bölü 362 olan doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bölükleri yazarken nasıl gidiyordu? Milyon, bin ve bir. Yani birler, binler, milyonlar diye gidiyordu. Verilenleri yerine yazalım. Binler bölümümüz 18'miş. Milyonlar bölüğü 27'ymiş. Birler bölümü 362'ymiş. Buradan baktığınızda şuradaki binler bölüğümüzde bir eksik var. Ne olacaktı? 3 basamaklı olacaktı. 18 olması için bunu 0,18 olarak alıyoruz. Sorumuzun cevabı da çıkmış oluyor. 27, 0,18 ve 362 şeklinde olan B şıkkı doğru cevap. Rakamları farklı 9 basamaklı en küçük doğal sayıdaki 4 rakamının basamak değeri kaçtır? İlk olarak şuradaki rakamları farklı 9 basamaklı en küçük sayıyı yazalım. Küçük olmasını istediğim için en başa en küçük sayıyla, yani en küçük rakamla başlayacağız. Normalde 0 ile başlayabiliriz ama 0 yazarsanız o 9 basamaklı olmaz. Onun için 1 ile başlıyoruz. En başa 1 yazıyorum. Sonra 0 yazıyorum. Sonra 2 yazıyorum. Yani ilk 3 basamağı 102 olarak alıyorum. Bazı arkadaşlarımız buraya 2 olarak başlamış olabilirler. Dikkat edin, 0 alacağız ki küçük olsun.
İlk 3'ü yazdık. 9 basamak olacak. Sonra 3'ü, 4'ü, 5'i olabildiği kadar küçükten büyüğe doğru gidiyorum. 6, 7, 8. Bu arada rakamları farklı demiştim. Bundan dolayı bu şekilde aldık. Buradan da okursak sayımız neymiş? 102 milyon 345 bin 678'miş. Bize 4 rakamının basamak değerini soruyor. Buradaki 4 rakamımız 10 binler basamağında olduğu için 4 çarpı 10 bin yapacağız. Buradan da cevap 40.000 çıkacak. Şıklara bakıyorum. Cevabımız B şıkkı. A, B, C, D, E, M, N sayısı 7 basamaklı bir doğal sayıdır. Bu sayıda onlar basamağı 2 arttırılıyor, yüzler basamağı 3 azaltılıyor. Buna göre bu sayıda nasıl bir değişim olur? Bunu yaparken isterseniz bunların yerlerine rastgele sayılar yazıp 2 arttırıp 3 azaltarak yapabilirsiniz. Fakat uzatmaya hiç gerek yok. Sayımızı bir daha yazalım. A, B, C, D, E, M ve N. Bize onlar basamağını 2 arttırmamızı istiyor. Bakın onlar basamağı M harfimiz. Biz bunu 2 arttırırsak sayımızın basamak değeri olarak artış miktarı 2 kere 10'dan 20 olacak. Yani 20 artacak. Yüzler basamağını 3 azalt diyor. Yani E'yi de 3 azalt diyor. Bu da basamak değeri olarak azalttığınızda 3 çarpı 100'den 300 azalmak demektir. Biri 300 azalıyor, diğeri 20 artıyor. Şimdi 300 azalıp 20 arttırırsanız ne kadar azalmış olursunuz? 280 azalmış olursunuz. Cevap A şıkkı. Yukarıda verilen rakamların her biri birer kez kullanılarak 5 basamaklı en büyük doğal sayı oluşturuluyor. Buna göre bu sayıda 5'in basamak değerini soruyor. En büyük dediği için ne yapıyorduk büyük sayı yazarken? En başa büyük sayıları yazıyorduk. Her biri bir kez kullanılacakmış. Ondan dolayı en başa 9'u yazıyorum. Sonra 7'yi yazıyorum. Sonra 5'i yazıyorum. Sonra 3'ü, sonra da 0'ı yazıyorum. Bu şekilde oluşturduğumuzda 5 basamaklı en büyük sayıyı yazmış oluyoruz. 97.530 sayımız. Bize 5'in basamak değerini soruyor. 5 nerede bakın? Birler, onlar, yüzler. Yüzler basamağında olduğu için 5 çarpı 100 yapıyorum. O da 500 yapıyorum. Şıklara bakıyorum. Cevap C şıkkı.